Merhaba kıymetli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde öğrencilerin e-okulda devamsızlık mektubunun alınması hakkında olacaktır. Öncelikle e-okula giriş yaptıktan sonra ilkokul, ortaokul kurum işlemlerini tıklıyoruz. Gelen bu sayfada alt sekmede devamsızlık işlemlerini tıklıyoruz. Buradan devamsızlık mektubunu tıkladıktan sonra bizi bu sayfaya yönlendirecektir. Tabii burayı tıkladıktan sonra bize birinci uyarı, ikinci uyarı diye dört tane uyarı sunmak üzere. Biz tabii yedi gün devamsızlık yapan öğrencileri seçtik, seçip listele dediğimizde burada öğrencilerimiz kaç gün devamsızlık yaptığı hakkında bilgiler bize sunacaktır. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Daha önce göndermiş olduğum öğrenciler tik işareti, hiç devamsızlık mektubunu göndermediğim öğrenciler ise gördüğünüz gibi tik işareti yok. Ve sizden ricam, bu öğrenciye ben devamsızlık mektubunu gönderdim veya göndermedim kargaşası olmaması için mutlaka her devamsızlık mektubunu alıp veliye gönderdikten sonra gelip burayı tıklayıp gönderildiği seçip sonra buradan kaydet tuşuna basmanız lazım ki bir sonraki devamsızlık mektubu aldığınız zaman sıkıntı yaşamayasınız diye. Bu çok önemli bir nokta. Evet kıymetli hocalarım, devam ediyoruz. Sonra buradan yazdır sekmesi var. Yazdırı tıkladığımız zaman bizi bu sayfaya yönlendirecektir. Buradan birincisini seçip tıkladıktan sonra bu ekrana yönlendiriyor bizi. Bu ekranda tabii beşlerin tamamını seçtiğimiz gibi beşlerin işte herhangi bir şubesini seçip tamamını tıkladıktan sonra bizi bu sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfada arkadaşlar şurada yazdır işareti var. Onu tıklıyoruz. Gelen bu sayfada arkadaşlar ön, izleme, ön izlemeye bizi yönlendiriyor. Buradan kopyasını iki yapalım arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız bunun bir tane kopyasını biz idareciler olarak okulun klasöründe bulundurmak zorundayız. İkinci kopyasını ise sınıf öğretmenlerine vereceğiz. Sınıf öğretmenlerimiz velilerimize ulaştırsın, bilgisini versin. Yani sizin öğrenciniz bu kadar devamsızlık yapmıştır, bilginiz olsun diye.
Buradan yazdır işlemi yaptıktan sonra devamsızlık mektubunu almış olacağız. Kıymetli hocalarım, kıymetli hocalarım şu noktaya dikkatinizi bir daha çekmek istiyorum. Lütfen her devamsızlık mektubunu gönderdikten sonra mutlaka burayı tıklayıp gönderildiği tıkladıktan sonra buradan kaydetmeyi unutmayalım ki bir sonraki devamsızlık mektubunu aldığımız zaman kargaşa, sıkıntı yaşamayalım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.